Rüyada deprem görmek. Yerin yarılıp çöktüğünü görmek, o ülkeye bir zalim tarafından bela getirileceğine, kıtlık ve çekirge istilası, düşman korkusu gibi büyük bir felakete uğranılacağına, yerin yarılıp çöktüğünü ve kendisinin bu yarığın içine düştüğünü görmek, başının belaya gireceğine veya bir daha geri dönmeyeceği bir yolculuğa çıkacağına, bir kadınla evleneceğine, yerin yarılıp çökerken hayvanları yuttuğunu görmek, orada bir kötülüğün olacağına, yerin yarılıp üzerindeki binaları yuttuğunu, sonra tekrar yarığın birleştiğini görmek, o bölgede büyük bir depremin olacağına ve o bölgede yaşayanların birçoklarının öleceğine, yerin çöktüğünü, üzerindeki ağaçları ve bağları yuttuğunu görmek, taun veya kolera gibi bir felaketle birçok insanın vefat edeceğine delalet eder. Rüyada deprem görmek, olduğunu ve her tarafın yıkıldığını görmek, devlet büyüğünden gelecek bir felakete delalet eder. Rüyada deprem olduğunu görmek, yolculuğa, gelecek bir musibete, can sıkıcı haberlere, boş sözlere, bazen de sırların ortaya çıkmasına işarettir. Deprem görmek, bazı yorumculara göre yolculukla da yorumlanır. Bir dağın zelzele ile yer değiştirdiğini görmek, bulunduğu yere bazı ilahi felaketlerin geleceğine işarettir. Rüyada görülen depremde sallanmak korkuya işarettir. Bir kimse rüyasında sallandığını veya yerin sarsıldığını görse, o kimsenin iş ve geçiminde meydana gelecek canlılığa işaret eder.